Günaydın, günaydın ve muhteşem bir cuma sabahından, Venüs gününden, aşkın, paranın, nezaketin gününden günaydın. Hayatın tümü bize kolaylıkla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla gelir. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Bundan daha muhteşem nasıl olur? Birlikte başka başka neler mümkün? Yeryüzü ve gökyüzü, bugün hangi sihir macera olabilirim? Bugün kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Evren, elma dedim çık lütfen. İçinde bulunduğum parasal durumumu ve nakit akışımı kolaylıkla değişip dönüşmesi için neler mümkün? Finansal seçimlerimin farkında olmam, parayı ve parayla ilgili herkesi ve her şeyi alanıma, bedenime, banka hesabıma, cüzdanıma, cebime davet edebilmem için hangi sonsuz olasılıklara sahibim? Para bolluklarımı ve bununla ilgili yarattığım blokajları ruhsal yaralarımdan alan hızında çözmem için hangi alan enerji bilinci olabilirim ve neye dönüştürebilirim? Buna engel olan her ne varsa yıkıp yeniden yaratımlarını iptal edelim mi? Evet, right, wrong, good, bad, P O D P O C, all nine shorts, boys, P O V A D and beyonds. Gününüz muhteşem geçsin. Görüşmek üzere.